Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Herkesin merakla beklediği Sen Çal Kapı'nın dördüncü bölümünden olan üçüncü fragmanı bu akşam geldi. Fragmanda her şey birbirine karışmış. İkinci fragmanda gördüğünüz gibi Eda havuza atlıyor ve bu sırada e, evlerine gelen misafirler onları havuzda birlikte yakalıyor. Onlar ise misafirlere e, Serkan'ın Eda'ya yüzme öğrettiğini söylüyor. Ve ortalık birbirine karışıyor. Selin evi didik didik aramaya başlıyor ve sonunda nişan sözleşmesini ele geçiriyor. Ve herkesin içinde e, Serkan'a soruyor. Bakalım Serkan ve Eda çifti bu sözleşmeni Selin'e nasıl açıklayacaklar? Sen Çal Kapım'ın dördüncü bölümü yarın akşam Fox T V ekranlarına gelecek ve herkes merakla bu bölümü bekliyor. Siz de Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili en son haber ve bilgileri kanalımızda bulabilirsiniz. Bunun için kanalımızı takip etmeyi, bildirim zilini açık tutmayı ve videolarımızı like ederek paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.